Tarhun otu onun.
İşte onun kokusu olabilir belki.
Bu çorbayla olmazsa olmazlar.
Evet, o baharatın kokusu olabilir.
O tarhını
Çorbası kusursuz, güzel olmuş.
Güzel pişmiş.
Bence çorbanın üzümü, kayısısı, cevizi, narı, tarçını eksik.
Sadece
bir de şeker.
Yok.
Aşure olurdu o zaman.
Bir de şeker eksik.
Yok tabii aşure olacaktı.
Bir de toz şekerini unutmuşsun.
Bir de şeker pekmez de var.
Şu an televizyonu açan birisi ne diyor bu Zuhal Hanım, ne saçmalıyor diyecekler. Alaca çorbası değil miydi, biz başında izledik falan.
Alaca çorbası.
Tamam Enşu Hanım, tamam. Sakine Hanım buyurun.
İlk defa duydum.
Ben çok bu odasını yoğun buldum.
Afiyet
Onun dışında beğendiniz mi?
İsterim bol soğan
Beğendim, iyi.
Afiyet olsun.
olur bunun içinde.
Beğendim, eline sağlık, güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bunun içinde bol soğan olur.
Alayım mı?
Tabii tabii.
Benim bildiğim ve içtiğim bir çorba.
Hepsini alayım.
Yani böyle olur zaten. Başka türlü olmaz bu. Yani eksik ya da fazla bir şeysi de yok. Her şeyi de zaten ölçüsünde yapmış. Biraz yoğun bir çorbadır. İşte içinde gördünüz bir sürü şey var. Soğanı bilmem nesi, nohutu, mercimeği, bulguru.
Yani şurada evet.
Ama aşureye benzemez tabii.
İçindeki buğdaydan dolayıydı herhalde. Aşure kokuyor dedim. Sözümün arkasındayım. Yine aşure kokuyordu. O buğdayından herhalde. Söylediği içinde şeker yok, pekmez yok. Yağ kokuyordu. Aşure gibi kokusu vardı. Hiç beğenmedim.
ne alaka canım aşure kokuyor diyor. Aşureye benzer bir tarafı yoktu. Baharatı vardı, salçası vardı. Tadı tuzu yerindeydi. Yani şeker yoktu ki içinde aşure olsun yani. Kuru yemiş yoktu içinde.
Tamam aşırı şeysine benziyordu da yani aşure değildi, benzetti kadın. Yani doğru. O yoğunluk içinde gerçekten de aşureye benzedi yani.
Zuhal Hanım, bunları ben masaya koyabilir miyim?
Buyurun efendim.
Bunlar kayınvalidelere benim ikramım.
Boş.
Aa, ikramlar.
Antep kuru dolması ve bumbarı.
Koy tabii ki.
Kızım getirme seninkileri, bunları yerler sonra senin yaptıklarını beğenmezler.
Ha, bu benim ikramım, puan için falan değil.
Bunu puan verilmez ya, bunu
İkramlık, buyurun.
Tabii tabii, bunlar ikram.
yerler diğerlerini vermezler.
Hayır hayır, buna puan değil öyle.
Yesinler, afiyet olsun.
Oo bak ben bunu yerim bak şöyle.
Mumbarı kayınvalide yapmış.
Buna puan vermeyin.
Ben bunları yerim bak.
Bunu puan vermeyin.
Fatma Hanım yapmış.
Ben puan verin diye gel.
Ben biliyorum, o yüzden soruyorum zaten Fatma Hanım.
Bize de ikram ettiler sağ olsunlar, bana da Ekim'e de yapmışlar getirmişler.
Evet evet tabii ki tabii.
Ben onları zaten puan için götürmedim ki ikramlık yesinler diye. Gaziantep'in kuru dolması ve bumbarı olduğu için ikramlık tatsınlar diye götürdüm ama ondan puan beklediğimi düşünüyorlar. Bu da kuşbaşılı kömbemiz. Kayınvalidelere.
Gelin hanım gecikti.
Gecikiyor gelin hanım.
Vallahi bütün yemekleri dört dörtlük yetiştirdik. Artık getirmesi de yani.
Serviste de gecikiyor
Ya evet.
Tamam, servisi de gelecek.
gelinimiz.
Hafif yemek değil. 3-4 çeşit malzemeler konulacak.
Tamam, doğrudur.
Hepimizin gelini yetiştir, yani
Evet.
Öbür
yetiştiren gelinler vardı.
Tamam. Tamam yetiştirdi.
Ama hızlıydı servisleri de.
Get. Tamam da.
Bizimkiler 5 dakika geç kaldın mı hemen söylüyordum geç kaldılar diye. Hemen konuşuyordum öyle.
O zaman beraber gidip servise hazırlayalım mı?
<laughs> İyi fikir, bana uyar.
Ancak
Ya biz
O zaman
olur.
demedik.
Elimize mi yapışır canım?
Birimiz zeytin salatasını koyarız, birimiz kömbeyi koyarız, birimiz pilavı koyarız.
Olur hemen.
Biz öyle demedik ama.
Hadi kalkın sizi biraz.
Biz öyle demedik ama beraber hazırlayalım diye.
Gecikiyor.
Sen habire dedin ki gecikiyorlar.
Ama tamam da servisimiz yapılmıştır.
Habire dedin ki gecikiyorlar.
Servisimiz bir şey değil, bir şıhıl mahşiyle bir de yoğurt konup getirilmiyor.
Herkesin servisi yapılıyor canım. Tek seninki değil ki.
Yetiştiremedi olabilir.
Tamam biz bir şey demedik.
Yani gelinim sonuçta bu yarışmaya kendine güvenerek girdi. Ben de gelinime güvenerek girdim.
Mutlaka.
Olmadı, bir şanssızlık da olmadı.
Tamam bir şey demedik de siz
Olmadı olmadı. Evet maalesef.
Yani yok hani orada üstüne basa basa diyorsun ki
acele.
Zuhal Hanım.
bir yoğurtla bilmem ne. Hepsinin gelini getirdi o şekilde.
Evet, getirdi.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Umurumda değil yani, hak eden kazansın. Gelinim heyecanlandı, yapamadı. Üzülecek bir nokta yok. Bu yarışma sonuçta. Olsa da olur, olmasa da olur diye düşünüyorum yani. Benim fikrim bu. Vişne suyu alabilir miyim?
Vişne suyu.
Evet. Marketten almadı mı gelininiz?
Neyi?
Vişne suyu istiyor.
Vişne suyunu.
Vişne suyu mu?
Yok, vişne suyu almadım.
Evet.
Nereden çıktı o?
Siyah içecek, sarı içecek, ayran ve soda aldım. Meyve suyu.
Dün Fatma Hanım ısrarla soda istiyorum istiyorum diye tutturdu
Hayır
Soda var.
ya.
istiyorum istiyorum demedim.
Soda var.
Yani soda istiyorum.
Dolduruyorum.
Üç gün yarıştık.
Tabii tabii.
Sen al su iç dedim ben de
Doldurma.
Ama
onu.
Tamam tamam tamam.
gelinimiz unutmuş dedik.
Vereyim mi? İçer misiniz?
Üstüne bastırarak beni istiyorum illa dediniz.
Beğenirsem içerim.
Zuhal Hanım bir haftadır yiyoruz bu şığılma şeyi. Bakalım bugünkü nasıl?
Evet bakalım.
Evet, eline sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben beğendim.
Şıhım afiyet olsun.
Evet.
Çok sevindim.
Gerçekten güzel olmuş. Eline sağlık.
Nohudumu da
Ben beğendim.
Afiyet olsun. Çok mutlu oldum.
Afiyet olsun.
İçecek diğerleri herhalde mısınız?
Gerçekten kaç gündür yediğimin ilk defa güzeli.
Vallahi.
Eline koluna sağlık.
Aa, ne güzel, afiyet olsun.
Afiyet olsun. İçecek başka bir şey vereyim. Ayran var, sarı, siyah.
Ben maden suyu alırım.
Ayran varsa ayran alayım ben.
Ayran vereyim tabii. Siz Zuhal Hanım.
Ben maden suyu. Kayınvalideleri yap, en son bana verirsin.
Tamam.
Nasıl buldunuz kömbeyi, şıhıl mahşiyi ve zeytini? Menşur Hanım.
Yani bunu değerlendirmek istemiyorum. Şeyde onu çıkarıyorum menüden kendim kafama göre. Hani hiç beğenmedim.
Neyi?
Neyi çıkarıyorsunuz kafanıza göre?
Bu şeyi çok beğendim. Şihi mahşin güzel olmuş ama bu da çok kuru geldi.
Afiyet olsun.
Ne? Zeytin piyazını?
Kömbe onun adı.
İşte kömbe çok kuru geldi. Zeytin piyazıdan ne bileyim tuzlu geldi.
Ben onu...
o tuz bile atılmadı.
Ya zeytinin hani kendi salamura tuzudur yani.
Tuz yok ki, zeytinin kendi tuzu.
Kendi
Hani bizde çekirdeği çıkınca acı...
İşte onu
Atmadın değil mi ekstra tuz?
Yok hayır.
hayır hayır hayır.
Özellikle zeytin tuzlu.
Aynen.
yani tuzlu geldi. Böreğin kuru geldi, şey güzel.
Zeytini sen mi kırdın yoksa hazır
Biz evet kendimiz aldık, kırıldı.
Biz kırdık.
Kendimiz tatlandırdık.
kırılma mı aldın?
Hayır, kendimiz tatlandırdık.
Hı, yok yok. Biz kırdık.
Biz kırdık, tatlandırdık zeytinimizi.
Evde tatlandırdık.
Ama şehir mahşiyi beğendi, kömbeyi beğenmediniz.
Onu beğendim. Kömbeyi beğenmedim.
Tamam.
Hiç beğenmedim.
Kuruluğunun haricinde lezzeti.
Çok kuru, hiç kesilmiyor.
İçinin eti nasıl pişmiş?
Eti pişmiş mi?
Eti pişmiş ama hiç kupkuru kesemedim daha doğrusu.
Kupkuru diyor.
Evet.
Anladım.
Afiyet olsun. Siz nasıl buldunuz?
Zuhal Hanım, ben salatasını beğendim.
Zeytin piyazını beğendi, evet.
Evet beğendim.
Afiyet olsun.
Acı olmuş ama acı sevdiğim için benim için bir sorun yok acıda.
Ne acı olmuş anlamadım.
Kömbede bu da bayağı acı ama ben acı sevdiğim için sorun etmiyorum onu.
Bana pek acı gelmedi.
Ben beğendim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hı,
Tamam, Sakin Hanım'ı da dinleyelim tabii.
Ben böreği hiç beğenmedim. Kuru olmuş.
Kuru.
az bir şey de yağ
Kuru, gerçekten kuru.
Salatayı da beğenmedim.
isterdi. Az bir şey yağ olabilirdi.
Ben
Evet, biraz kuru olmuş kömbe. Azıcık daha şey olurdu.
Doğru olmuş kömbe, evet.
Yağlı mı?
Yağlı olabilirdi. Biraz kuru olmuş.
Zaten mahşeyi hiç beğenmiyorum.
Niye?
Sevmiyorum onun için.
Ya sevmeyebilirsiniz ama bunun nesi olmamış?
Yok, tadı da yok. Tadı bana göre.
Tadı yok.
Evet.
Herkes beğendi bugün.
Herkes beğendiyse yesin. Onların ağzı tadı.
Siz bence biraz
Ağız tadı değil.
Beğendim.
kayınvalidemin sanki faturasını bana kesiyorsunuz gibi geliyor.
3 verdiği gelin işte Sakine.
Lütfen sizden ricam, burası benim masam, benim sofram.
Hayır.
Yani benim yaptıklarımla değerlendirmeniz beni.
Yok kızım, eline sağlık, çok güzel olmuş. Sadece kömben dediği gibi yağ isterdim, o da o kadar anlaşılmıyor yani.
Zeytin piyazı güzel mi?
Ev zeytin piyazı da çok güzel. Hepsi çok.
Sakine Hanım onu da beğenmedi.
Ben beğendim, çok güzel hepsi, eline sağlık.
Ben beğenmiyorum. Ben sevmiyorum.
Zuhal Hanım, ben fasulye piyazını yemiştim ama hani ilk defa yedim, hani çok tuzlu geldi.
Afiyet.
Fasulye
Tuzlu geldi.
Tadı nasıl tuzunun haricinde yeşillikleri,
Yok, tuzlu gelmedi bana.
Bana da gelmedi zeytin.
cevizi, nar eşkisi.
Bir şılmaşı
böyle
Ben çok daha tuzlu
biraz tuzlu geldi bana.
şey, bunu beğendim, böyle tat verdi bana.
zeytinler yedim. Bunda hiç normal.
Şiir maaşı güzeldi.
Afiyet olsun.
Şılmaşı biraz tuzu vardı.
Ama bunları beğenmedim.
Diğerinde tuzu yoktu öyle.
Kömbe kuru olmuş. Onun dışında güzel bir tabak bence her
Evet, o kuru olmuş kömbe.
Evet, o şey beğendim.
şeyiyle. Kömbesi biraz kuru olmuş.
Biraz daha yağ isterdi kömbe.
Şu güzeldi.
Biraz daha yağlı olsa çok güzel olurmuş.
Evet.
Ama yenilmeyecek gibi de değil yani.
Tabii ki her bir
Yok değil.
Yani değil,
yemeğimiz yenilmeyecek bir
Eve gidince Zuhal
yenilmeyecek gibi değil.
şey değil yani.
Hanım, ha, şunun ismini ezber edeceğim.
Şimdi her şey yani yiyeceksen yenilmeyecek gibi değildir yani.
Buyurun uzatın tabaklarınızı, ana yemeğe git.
Böyle çift bunları koyacağım mı
Soğan kebabı yaptı da bize.
Bak evet servisim var, veririm.
içine yavrum?
Her zaman yediğimiz yemekler. Yani görmemiş yemekler değildi. Şeyin kitabına yazılacak dedi ya.
Çok beğenmedim şılmaşı. Biraz tuzluydu. O yüzden onunkini beğenmedim. Çok ince de kavrulmuş. En güzel şekil benim şeklimdi. Benim şılmaşımdı. Lezzet olarak da en iyisi benimdi.
<laughs> Mazeret bulacaklar ya. İlla bir mazeret çıkacak ortaya yani. Yanlış bana göre. Şir mahşisi bu haftanın en yediğim güzel şir mahşisiydi. Çok beğendim. Gelinimizin eline sağlık.
Sırf kayınvalidem ona 3 verdi diye o bana 3 verecek. Bundan da adım gibi eminim ama her ne olursa olsun saygımı bozmayacağım. Her gün yapılan bir yemekse soğan kebabı Antep'in diye rekorlar kitabına giriyor. Eğer alaca çorba her gün her yörenin yaptığı bir yemekse niye Antep rekorlar kitabına giriyor? Ben de bunu anlam veremedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.